Tur suresinin on dokuzuncu ve yirmi sekizinci ayetleri arasında Rabbimiz cennetteki müttaki kullarının gündelik hayatlarından bahsediyor. İnnel muttakine fi cennetin ve naim. Muttaki kullarım cennetlerde nimetler içinde olacaklar diye anlatıyor. Kısaca ayetlerin tamamını okumayayım, uzunca ayetler. Orada Allahu Teala Allah'ın onları cehennem azabından koruduğunu, meyveler, nimetler içinde yüzdüklerini, yiyip içindiği, Allah'ın onlara her şeyi helal ettiğini anlattıktan sonra anlattıktan sonra وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ, onları cennette hurilerle evlendirdik Allah buyuruyor. Daha henüz olmamış. Ama Kur'an indiği zaman Kur'an'a iman etmiş olan ashab, Allah onlardan razı olsun, Allah'ın sözünü olmuştan daha ciddi gördükleri için Kur'an'da onlara hitap ederken وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ, o henüz Uhud'a gitmemişler, Bedir'e gitmemişler. Daha Peygamber Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılıyorlar. Onlara inen ayetleri وَزَوَّجْنَاهُمْ, onları evlendirdik, بِحُورٍ عِينٍ. O kadar kesin ki, o kadar kesin ki evlendireceğiz demiyor Allah. Evlendirdik, evlendi onlar. Hurilerle evlendirdik o müttaki kullarını Allah'ın. Sonra, bundan sonrası önemli. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, o iman eden kullar var ya, وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ, peşlerinden gelen nesilleri de imanla onlara bağlıysalar eğer, elhakna bihim zürriyetehum, o babalarını hurilerle evlendirip yerleştirmiştik ya, sonra gelen çocuklarını, torunlarını da onların yanlarına koyduk. وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ şey. Ama aslında çocukları sadece iman açısından onlara bağlılar. Yoksa baba şehit olmuş, baba mücahit, baba büyük, Allah dostu, veli insan ama mesela baba yüz puanla ölüp Allah'a gitmiş. O yüz puanlık bir ecir olarak da Allah onu şu cennetin nimetlerinin içerisine koymuş. Sonra çocukları gelmiş, yüz puanlık değil çocuklar. Çocuklar işte iman ehli, namazları var ama şehadet yolunu açamamışlar. Cihat edememişler. İnfakta babaları kadar infak edememişler. İşte yani onlar da mümin, babaları yüz puanla Allah'a gitmiş, hurilerle baş başalar.
Çocukları da yetmiş seksen puan mesela geriden geliyorlar. Ama Allah biliyor ki dünyada baba çocuğum nerede diye, kalabalıkta çocuğum kayboldu mu diye merak ettiği gibi aynı baba bu. Cennette de çocuklarını merak edeceğinden sırf babalar üzülmesin, anneler üzülmesin diye çocuklarını da onların yanına koyacağız. وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ, onlara bağlı olanlar, iman olarak babaları gibi iman edenler, ecdadının, ashab-ı kiramın iman yolunu güdenler, puan olarak onları toplayamayacak zayıflıkta olsalar bile babaları üzülmesin, anaları üzülmesin diye. Çünkü cennet üzülmeme diyarıdır. Cennette ağlamak yok, keder yok, stres yok, baş ağrısı yok, diş ağrısı yok, endişe yok, ne olacak demek yok, gelecek derdi yok. Cennette keşke diyecek bir şey yok diye söz verdi Allah. Bir baba, bir anne sırf oğlu henüz şehit olacak makama gelemedi. Mümin, namazlı, müttaki, haram yok, faiz yok, zina yok, kumar yok, piyango yok. Tamam öyle ama e teheccüd de kılamamış. Babası yüz kazanıp doksan dokuzunu Allah için vermiş. Bu yüz kazanıp otuzunu kırkını vermiş. Geriden geliyor. Fakat Allah söz de vermiş ki sizi cennete girince üzmeyeceğim. Ebediyen mutlu olacaksınız diye söz verdi. Anne baba cennetteler. E çocuk cennetin ta uzak kademelerinde. E, cennette o makamda onları baba anne görmek istiyor. Ailece buluşmak istiyorlar. Babaların, annelerin gönlü olsun diye onların makamına yükselecek kadar amel yapmadıkları halde onları da babalarının, annelerinin yanına koyacağız diyor Allah Tur suresinin ayetlerinde.